Merhaba, bugün KOBİERP yazılımımızda yer alan Depo Transfer İstek Formu ve Depo Transfer İstek Yönetimi alanlarını anlatacağım. Bunun için işlemler menüsünden Stok ve Depo Transfer İstek Formu seçilir. Karşımıza Depo Transfer İstek Formu arama ekranı gelir. Bu alanda başlangıç ve bitiş tarihleri belirlenerek bu filtrelere göre bulunması istenen depo transfer istek fişleri görüntülenebilir. Ekranımızı büyütelim. Bu kısımda kayıt tarihi veya sevk tarihi seçilerek o tarihler arası filtre işlemi gerçekleştirilebilir. Örneğin kayıt tarihine göre başlangıç tarihini 01.01.2021 olarak belirleyelim. Bitiş tarihi ise bugün olarak kalsın. Bu butona tıkladığımız zaman bu tarihler arasında mevcut olan depo transfer istek formlarını görüntülemiş oluruz. Giriş deposu veya çıkış deposu da bu kısımdan belirtilerek o giriş veya çıkış deposuna ait olan formlar ekranda görüntülenir. Giriş deposunu Ankara depo olarak seçelim. Bu kısımdaki 3 noktalı butona tıklayalım. Eksi ile tüm depoların seçim işlemini kaldırıp sadece Ankara depoyu seçelim. Bul butonuna tıklayalım. Giriş deposu Ankara olan depo transfer istek formlarımız ekrana geldi. Şimdi çıkış deposu alanını ise Afyon olarak seçelim. Bu kısımdaki 3 noktalı butona tıkladım. Eksi ile tüm depoların seçim işlemini kaldırdım ve bu kısımdan Afyon depoyu seçtim. Bul butonuna tıklayalım. Bu şekilde giriş deposu Ankara ve çıkış deposu Afyon olan depo transfer istek formlarını da ekrana getirmiş olduk. Belge türü alanında depo transfer istek fişi olarak belge türümüz belirtilmiş. İşlem no veya belge no da yazılarak arama işlemi gerçekleştirilebilir. Örneğin işlem no alanına bu şekilde işlem numaramızı yazdık ve bul butonuna tıklayalım. Karşımıza bu işlem numarasına sahip olan depo transfer istek formu gelir. Belge no alanına ise belge numarasını yazarak aratalım. Belge no alanına yazdım ve bul butonuna tıkladım. Bu şekilde bu belge numarasına sahip olan depo transfer istek fişimiz ekrana geldi. İstek şubesi alanına geçecek olursak da istek şubesi alanından bu formu hangi şube istediyse o şube seçilerek bulunabilir. Örneğin Ankara şubesini seçelim. Bul butonuna tıklayalım. Bu şekilde formumuz karşımıza gelmiş oldu. Kullanıcı onayı alanında tümü onaylı, onaysız olmak üzere 3 seçenek mevcuttur. Eğer sadece kullanıcı onaylı formların bulunması isteniyorsa bu kısımdan onaylı, onaysız formların bulunması isteniyorsa onaysız, onaylı ve onaysız formların bulunması isteniyorsa tümü seçilmelidir. Yönetici onayı alanında da kullanıcı onayında olduğu gibi 3 seçenek mevcuttur. Eğer sadece yönetici onaylı formların bulunması isteniyorsa bu kısımdan onaylı, onaysız formların bulunması isteniyorsa onaysız, onaylı ve onaysız formların bulunması isteniyorsa tümü seçilmelidir. Alt alanlara bakacak olursak bu kısımda eklenecek belge türü alanında depo transfer istek fişi olarak tek bir belge türü mevcuttur.
Ekle butonu ile yeni bir depo transfer istek formu oluşturulabilir. Düzelt butonuyla önceden var olan bir form üzerinde düzeltme işlemi gerçekleştirilebilir. İncele butonuyla da seçili olan form incelenebilir. Ancak üzerinde herhangi bir değişiklik veya güncelleme işlemi gerçekleştirilemez. Sil butonuyla da seçili olan depo transfer istek formu silinir. Toplam tutar alanında ise genel tutar toplamları görüntülenir. Çıkış butonuyla da arama ekranından çıkış işlemi gerçekleştirilir. Şimdi örnek bir depo transfer istek fiş belgesi oluşturalım. Bunun için ekle butonuna tıklayalım. İşlem no alanında kendimiz numara verebileceğimiz gibi F5 butonuyla da işlem numarası verebiliriz. Belge no alanı da işlem no ile aynı olması için işlem no alanından kopyalayarak yapıştırıyorum. Bu alanda belge numarasını kendiniz de belirleyebilirsiniz. İşlem tarihi ve sevk tarihi bu alandan girilir. Örneğin işlem tarihini bugün olarak, sevk tarihini ise ayın 8'i olarak belirleyelim. Giriş deposu alanından stokların transfer edileceği, yani stokların gireceği depo seçilir. Çıkış deposu alanından ise transferin yapılacağı, yani stokların çıkacağı depo belirlenir. İstek şubesi alanında ise isteği gerçekleştiren seçilmelidir. Depo transfer istek fişi için herhangi bir açıklama yazılacaksa bu kısımdaki açıklama alanına girilebilir. Şimdi giriş deposunu bu kısımda Ankara depo, çıkış deposunu ise Afyon depo olarak belirleyelim. İstek şubesini de Ankara şubesi olarak seçelim. Burada amaç örneğin şu deponun şu kadar miktarda şu kadar mala ihtiyacı var. Bu sebeple şube çeşitli stokları çeşitli miktarlar belirleyerek ister ve istek fişi onaylanınca bu depolar arası gönderim işlemi sağlanır. Yani bu alan malların transferini sağlamak amaçlı kullanılır. Şimdi depo transfer istek fişinin belge numarasını, işlem numarasını, şubesini, işlem ve sevk tarihini, giriş ve çıkış deposunu belirledik. Stokları eklemek için ise stok kodu alanında yer alan 3 noktalı butona tıklayalım. Grup ağacı listele alanından temizlik ürünlerini seçelim. Eti Maden Borel, Gülseli Vanessa Islak Havlu ve Ev Yap Duru Limon Çiçeği Kolonya stoklarımızı seçtim ve seç butonuna tıkladım. Bu kısımda Ankara depomuzun ihtiyacı olan stokların miktarlarını girelim. Örneğin ilk stoğumuz için gerekli olan 40, ikinci stoğumuz için 30 ve üçüncü stoğumuz için 25 olan stok miktarlarını girelim. Daha sonra belgemizi onaylayalım. Belgemiz onaylandı. Tamam diyorum. Şimdi depo transfer istek yönetimi alanına gelelim.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.